Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün 24 Mart 2021 Çarşamba. Akşam saat 10 civarı bu videomuzu çekmek için masamıza oturduk. Gündüz bir video çekmiştik size. Kısa bir videoydu. Aydınlatıcı bilgiler vermiştik. Bugün daha detaylı şu anda onun bilgilerini vereceğiz. Ve bu konuda bir daha konuşmamak üzere, yani KAZAYAĞI konusunda konuşmamak üzere bu konumuzu kapatacağız. KAZAYAĞI otu, solucan otu ve diğer ismi deli maydanoz. Faydaları nelerdir? Antiseptik ve fosfor bakımından zengin olan KAZAYAĞI mide sağlığını korur. Antiseptik ne demektir? Antiseptik mikrop öldürücü. Yani mikrop öldürücü özelliği vardır. Özellikle mide duvarlarındaki hücreleri koruyarak kramp ve kasılmaları önler. Kusma rahatsızlığını engeller. Yemek borusu kanserine bile neden olan reflüye engel olur. KAZAYAĞI otu midedeki hücreleri yenileyerek komplikasyonları azaltır. Komplikasyon, yani komplikasyon nedir? Kullanılan ilaçların veya meydana gelen hastalıkların insan vücudunda doğuracağı yan etkilerdir. Yani yan etkileri de ortadan kaldırır. Kaynatılıp yoğurtla beraber tüketildiğinde uzun süre tokluk hissi verir. Bu da diyet yapan kişilere bayağı fayda sağlar. Sürekli mide tok durur. Mide sağlığının yanı sıra sindirim sistemine iyi gelir. Özellikle bağırsak florasını dengeleyen, kabızlığı yaşanmasını önler. Aynı zamanda gaz sıkışması gibi insanı rahatsız eden etkenleri de ortadan kaldırır. Vücudun enerji oranı düştüğü zaman, KAZAYAĞI tüketildiğinde vücudun enerji oranını yükseltir. Ayrıca bağırsaklardaki bağırsak kurdu ve tenya gibi vücuda zararlı canlıları vücuttan atar. Bunun gibi birçok sayamayacağımız faydası vardır. Nasıl tüketilir bu? Çayı yapılarak tüketilebilir. Haşlanılıp suyu içilebilir. Haşlayıp yoğurtlu sarımsaklı yemeği yapılabilir. Kavurması yapılabilir. Yumurtalısı yapılabilir. Her türlü tüketilir. Yani bir şifa deposu. Önce size bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. KAZAYAĞI otunu diğer otlardan, buna benzeyen otlardan nasıl ayırabiliriz?
Maydanozgiller familyasındandır. Aynı maydanoza benzer. Yüksek bir boyu yoktur. Yere serilerek tutunur. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık 20-25 santim maksimum boyu vardır. Dalları yoktur, gövdesi yoktur. Diğer otlardan bu şekilde rahatlıkla ayırabilirsiniz. Buna benzeyen, yapraklarına benzeyen, gövdesine değil yapraklarına benzeyen bazı otlar vardır. Kesinlikle onları alıp bilmeden kullanmayın. Çünkü zehirlenebilirsiniz. Baldıran otu da buna benzer. Baldıran otu çok tehlikeli, zehirli bir ottur. Dikkat etmek gerekir. Özellikle bunları kökleriyle beraber aldım ki takipçilerimiz yakından görsünler ve nasıl olduğunu anlasınlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben kazayağı toplarken görmüşsünüzdür. Dibine şu şekilde bıçağı vurarak, keserek topluyorum. Kestiğim zaman şöyle bir keselim. Alt dallarını ayırıyorum. Kötü dallarını ayırıyorum. Mesela hiç seçmemiştim. Şunları ayırıyorum. Şöyle bakıyorum. Bozulmuşları ayırıyorum ve dikkatinizi çekiyorum. Bakın. Taptaze bir filiz içinde. Bunları da ayırıyorum. Bunlar şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Filizleri, özellikle şu gördüğünüz filizleri tam göbeğindedir. Mesela bir tane daha keselim. Şunu şöyle koyalım. Şuradan bir tane alalım. Şöyle filizi bol olan. Kestiğimiz zaman kart dallarını kesinlikle ayıralım. Atalım ve bunların şu filizlerini ayrıca bir kenara alalım. Bunları ayrı pişirelim. Salatasını yapın. Çok mükemmel bir lezzet. Çok güzel bir salatası oluyor. Bunları göstermemdeki maksat şu filizleri, göbeği 3 dakikadan veya 5 dakikadan, maksimum 5 dakikadan fazla kesinlikle kaynatmayın. Çünkü dağılır. Bunu zeytinyağlı, sarımsaklı, limonlu salatasını yapın. O şekilde tüketin. Veya sarımsaklı, yoğurtlu, zeytinyağlı yine salata şeklinde kavurmadan tüketin. Muhakkak şey yapın. İkincisi diğer alt dalları olan şu dallarımız. Bununla beraber, bu dallarla beraber her türlü kavurmasını yapabilirsiniz. Yumurtalısını yapabilirsiniz. Sarımsaklı yoğurtlusunu yapabilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Zaten bunları tarif etmiştik. Son videomda da birkaç çeşit yemeği hazırlayıp sadece yemek olarak size sunacağım. Yemek olarak göreceksiniz. Şurada görüyorsunuz mesela.
Tekrar kesiyorum. Kestik. Şöyle dallarımızı ayırıyoruz. Bakıyoruz. Mesela örnek veriyorum. Bu kart. Bunu kenara atıyoruz. Buna bakıyoruz. Evet, bu da kart. Bunu da kenara atıyoruz. Bu körpecik filiz. Bu nedir? Salatalıktır. Hemen buraya koyuyoruz. Bakıyoruz, bu nedir? Bu işte kavurmalık, yumurtalık kavurması olur. Sarımsaklı yoğurtlusu olur. Buraya ayırıyoruz. Bu taze bir filiz. Tam açmamış. Yaprakları tam açmamıştır zaten filizlerin. Salatalık yapıyoruz. Ayırıyoruz. Bu şekilde güzelce temizledikten sonra bir iki su yıkıyoruz. Tamamen topraktan, kumdan arındırıyoruz. Arındırdıktan sonra muhakkak ve muhakkak her ne olursa olsun sirkeli suya yatırıyoruz. Yaklaşık 1 saat bekletiyoruz. 1 saat beklettikten sonra tekrar duruluyoruz. Duruladıktan sonra haşlama işlemimizi yapıyoruz. Haşlama işleminden sonra gerek kavurmasını gerek salatasını yapıyoruz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Çok teferruata girmek, videomu fazla uzatmak istemiyorum. Sizi de fazla sıkmak istemiyorum. Bu konuda son yemeklerimizi yapacağım. Yemeklerimizi hazırladıktan sonra size ufak bir sunum yapacağım. Ve KAZAYAĞI konusunu kapatacağız. Allah nasip ederse yılan otu, yılan yastığı, tırşik, nivik, domuz lahanası, Karadeniz'de domuz lahanası diyorlar. Domuz pancarı, ayı kulağı denilen çok zehirli, çok tehlikeli fakat yapmasını bildiğin zaman çok iyi ve büyük bir şifa olan ottan bahsedeceğiz. Hatta kanser hastalarının bile tedavi amaçlı olarak kullandıkları, yedikleri bir ottan bahsedeceğiz. Daha önceden bir iki toplamıştık. Detaylı bir videoda onunla beraber çekeceğiz. O konuyu da ondan sonra kapatacağız. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum.